Aldım kürünü kanka. Maslana doğru koş. Koş Maslana doğru, aldım onu. Ubi'yi çekersin kanka. Evet güzelsin, gel geriye doğru. Gel durma.
A-
Ubi'yi on aldım ben. Ubi durma kanka. Durma durma durma.
Ata bunlardaymış.
Tamam. Hazırız çocuklar. Atayı tut. Hazır.
Ali, Ali.
Malisli. Bir Ozan şey yapmayı vermen lazım.
Attım attım attım.
Atak kırma attım, durma. Magi'ye ben kür aldım kanka, durma.
Bırak.
Devam et. Kanka tut Oğuzhan'ı, hazır. Aynı anda. Şimdi. De Paris'te Malis kanka.
Kür.
Evet hemen D S'li tutuyorsun. Plaki hazır.
Ben de alsanıza.
Süper. Li alacağım kanka torlu. Birliğe devam et, aldım o. Birliğe devam et. Utku'yu partiye alıyorum. Devam et ona.
Acele etme, acele etme, bakmadım.
Güzelsin. Gel kafamdaki İrlandalı bilmem ne var. Tut bakayım bir.
Davran kür.
Yo çekelim bunları biraz daha. Bunlar oynamak istiyor. Gel gel getir bunları. Getir getir. Biraz bunları dayak manyağı yapalım.
Görev, görev, görev sayaydı be.
Getir getir. Tut hazır. Malis ile patla şımar. Güzelsin. İrlandalı'ya git. Paris'te. Kanka hemen ortadaki D S'li tutuyorsun. Plaki, tamam mı? Hazır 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 hazır.
Mali, Li.
Şimdi de torlu kanka. Bırak. Kürüsü torlu patla. Evet güzelsin. Devam et birliğe. Harika. Devam devam devam. Bırakma bırakma. Atak kırma attım kanka, merak etme.
Ön tek
Magi.
İrlandalı Ahmet'i tut. İrlandalı Ahmet'i tut. Hazır üç.
Bendeler.
Hazır iki. Hazır bir. Yaklaş. Malis. Li kanka patla. Ben Lorenzon aldım. Merak etme. Ata kanka hemen sağdaki Atabey'i tut.
Aldım.
Warrior. Hazır. Şimdi de Paris'ti kanka. Malis'ti. Devam et. Alacağım o.
Bendeler.
Aldım onu aldım onu aldım onu. Merak etme. Atak kırma attım. Çıkma gene doğru bir tur. Bir tur rahatlayalım. Bir tur rahatlayalım. Çıkma yine doğru. Çıkma yine doğru. Getir getir getir. Biyopsi ben kolonoskopi sana kür aldım. Biyopsi çık oradan. Kanka tut kamikazeyi tut. Hazır. Atayı tut. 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 Bir koydum. Hazır. Malis kanka kır. Aldım onu. Güzelsin.
Kür.
Çık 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 çık. Gel gel getir getir getir.
yedi K yedi ama.
Atak kırma attım kanka, durma.
Tekli on. Kürünü aldım.
Biyopsi on. Biyopsi on durma kanka. Bendeler kanka. Haberin olsun. Ben kendime bir kür aldım.
Tamam.
Kafana gelen İrlandalı'yı tut.
Magi'ye gidiyorlar.
Hazır. Parazit. Patla. Yok gidemedim. Malis. Birliğe patla.
Tekli on aldım Magi'ye. Kürünü aldım.
Evet güzel. Oğuzhan'ı tut.
Bana bir kör alsana.
Oğuzhan'ı tut. Alacağım alacağım.
Aldım aldım.
Oğuzhan'ı tut. Bırak Atabey'i tut. Atabey'i tut.
Aldım tekli kürünü.
Mage'ye git. Mage'ye gel. Mage'ye gel. Aldım onu. Mage'ye gel. Mage'ye gel. Torlu kanka. Atabey patla.
Taşımam lazım.
Atabey'e patla. Atak kırma attım kanka.
Kür.
Korkma. Korkma. Devam et kanka.
seksen dur atla. Bir şey olmaz.
Hemen birliği tut. Oğuzhan. Malis'i sekseni dur atlıyorsun. Birli.
Yüzü çarp.
Kestin onu. Kestin onu. Arkanda Plaki. Bir anda döndün. Dön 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 dön. dön. Paris'te. Beni oynatırsın kanka oraya. Birliğe patlayın siz çocuklar.
Aldım onu.
Evet evet güzelsin. Devam et. Evet harikasın. Atabey'i tut. Hazır torlu kanka. Alacağım onu. Don't Starve durma.
Tekli on aldım bunu.
Bak kill vermek yok. Kill vermek yok çocuklar.
Aldım aldım. Kürünü aldım.
Hemen tut. Kafamda Oğuzhan. Desi yok. Yaklaşır mısın kolonoskopi? Yaklaş.
Ona.
Ne oldu?
Vurdum lan.
Sana maraton nigga benim için çok. üç iki bir bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi göremedin.